Merhaba sevgili yay burçları, güneş, yükselen, ay burcu yay olan dostlar. Evet, ben de ay burcu yay olarak bakalım Mayıs ayında neler yaşayabiliriz? Bizi nasıl gündemler bekliyor? 4 farklı deste ve normalin dışındaki bir tarot okumasıyla astrolojik açılım yapmaya niyet ediyorum arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır herkes için. Ve lütfen enerjime dahil olmak ve buradaki enerjileri aktif etmek için kanalıma abone olmayı ve de yorum yapmayı unutmayınız. Beni de ayrıca mutlu etmiş olursunuz. Alma verme dengesini böylelikle de kurmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi videonun sonunda bir aşk mesajı alacağım ve Mayıs ayına ait mesajlarımızı almaya niyet ediyorum. Şöyle bir geriye dönün, Nisan ayında paylaştıklarımı ben kendi adıma ay, yükselen ve güneş burcumu dinlediğimde Nisan ayını tam da yaptığım açılımlar gibi yaşamışım. Siz de bir bakın bakalım Nisan ayıyla bu ay birbirini tutuyor mu, tutmuyor mu? Bir oradan da enerjimiz birbirine uyuyor mu, uymuyor mu bakabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. Ve bu iki desteğiyle birlikte gündemlerimizi almaya başlayalım. Bakar mısınız enerji? Dragon destem muazzam bir enerjisi var. Karakterler çok iyi çizilmiş. Enerjileri de benim için muhteşem. Siz de lütfen kartlarıma rezone olmaya çalışın. Burada ve benimle olmaya niyet edin. Bakalım neler varmış. Evet yay burçları. Ve deste altı kartım diyor ki wow wow, karmik bir ilişkinin içine düşebilirsiniz. Birinci senaryo. İkinci senaryo, burada ciddi bir özlem de var arkadaşlar. Birilerini özlüyorsunuz, birileri tarafından özleniyorsunuz diyebilirim. Çocukluk arkadaşlarınızdan veya okul arkadaşlarınızdan dönüşen bir aşk hikayesinden de bahsedecek olabilir bize. Ya da belki de gerçekten çok uzun zamandır dostlarınızı unuttunuz. Onlarla muhatap olmak isteyecek olabilirsiniz ki yay ateş grubu olduğu için Mars da tam Koç burcuna geçiyor. Bir ateş enerjisi var ki ben burada o ateş enerjisini aldım. Biraz sonra da yorumlayacağım sizlere. Diğer destemden de bir destek alalım bakalım. Mayıs ayı için bize nasıl bilgiler verecekler beraber.
Ve deste altı kartım diyor ki kale. Yani güven ve güvenlik Mayıs ayında sizin için gündem olacak. Kime güveniyorum? Kim bana güveniyor? Evinizin güvenliği, şifreleriniz, sosyal medyadaki güvenlikleriniz, banka hesaplarınızdaki güvenlikleriniz olabilir. Bu bir taraftan da kendi kaleniz, yani duvar ördüğünüz noktada acaba neler olacak? Bir şeylere duvar örülmüş. Yay şimdi çok değişken, ateş değişken bir burç, çok aktif bir burç ama o kadar aktif olmasının altında aslında kendine ait çok iyi sınırları var. Ve fakat insanlar bunu yay çok gezer, çok bilir gibi düşünse de kendi içinde o sağlam duruşu ve kendine olan güveni, biraz da inadı vardır aslına bakarsanız. Bakalım bize açılımla ilgili neler anlatıyor. Tam şurada bir şey dikkatimi çekti. Tam açılımı yaparken bir enerji geldi. Şimdi iki tane kartım bakın. İkisi de mumla yanmıştı. Birinin burası yandı, birinin burası yandı daha öncesinde. Ve biri ev, biri aşk alanımda. Şimdi bakar mısınız? Bence burası bir tamamlanma. Nereden nereye gidiliyor? Buralarda bir yanıklık var. Aile konularıyla ilgili bir şeyler yanmış, kül olmuş olabilir. Ya da bir ateş enerjisi, mum gibi erimek ya da bir şeyler eksilmiş ya da eksik kalmış diye hemen en başta bir enerji geldi bana. Sadece kartlarımın ucu yanık olduğu için. Ve alt tabanına girelim bakalım. Aile konusuna gelelim. Şimdi geçmişle yüzleşmekten bahsediyor bana kartım. Ve burası da hızlı gelişmelerin, ani bir durum yaşamış olabilirsiniz. Bakın burası pencereden dışarıdan bir etki geliyor. Kendi kontrolünüzün dışında. Bu bir saldırıya uğramış olabilirsiniz. Dışarıdan gelen bir etki evin içinde bir yara açmış olabilir. Ani hızlı değişimler yaşamış olabilirsiniz. Haneye beklenmedik dışarıdan kişiler katılmış olabilir. Ya da çok fazla evinize birçok şey almış olabilirsiniz. Ve bir taraftan da ani gelen durumlarla alakalı da bir yüzleşme yaşayabileceğinizi söylüyor burada. Ev, aile, yani burası 8 gün, 8'li bir vadede ya da 15 gün için, Mayıs'ın 15'i diyeyim ya, en doğru tarih bu olacak. Mayıs'ın 15'i gibi Çok değişik ani gelişmeler, ani bir haber alma, taşınma, yer değiştirme, uçak yolculuğu, seyahat, dışarıdan birinin gelmesi, sizin bir yere gitmeniz ya da ne bileyim birçok flörtün aynı anda böyle yüklenmesi, hani hiç beklemediğiniz anda bir ateş enerjisi var çünkü. Bakalım neler olacak? Geçmişten birilerini de getirir size çünkü duygusal su evindeki su grubunu da getirebilir. Yengeç, akrep veya balık olarak da size gelebilir. Ani bir mesaj alabilirsiniz ve bir hesaplaşma yoluna gidebilirsiniz diyor kartım. Ve aşk hayatının olduğu haneye baktığımda yanıp kül olduğunuz noktada. Evet, şimdi burada bakın üzgün, utangaç bir yapı var aslına bakarsanız. Ve bu utangaç yapının o gezen, enerjisi yüksek olan bir yay grubu var ya, her şeyi bilen, hani okuyan mı, gezen mi, sizde hepsi var aslına bakarsanız. Çok iyi bir gözlem yeteneğiniz ve çok iyi bir işitsel yeteneğinizin olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüzü, duyduğunuzu çok iyi algıladığınızı ve bunları hafızanıza yerleştirdiğinizi ve bu bilgileri de kullandığınızı, kullanarak da aslında başarı elde ettiğinizi biliyorum sevgili yaylar. Ve burada da diyor ki biraz utangaç bir hale girdiyseniz eğer tekrar enerjiniz yükselecek. Ya ne oluyor bana, ben hiç böyle bir şey yapmazdım, ben yayım ya dediğiniz noktalarda kendinizi bulacağınız bir sürece giriyorsunuz. Bu bir. İkincisi, baktığımda şimdi ev, aile, yuvanın karşısında aynı zamanda dedim ya bir ateş enerjisi var, hızlı değişimler. Şimdi burası yeni bir fırsat, yeni bir aşk hikayesi, cayır cayır yandığınız bir durum, libidonun artışı ve bakın sonuçlanma kartım, çaba gösterdiğiniz konularla ilgili artık girişimlerde bulunmak ya da size fırsatların düşmesi diye söyleyebilirim. Şimdi burası taşınma, yer değiştirme, yeni bir eğitim alma, bir okulu kazanma, yüksek öğrenime girme, bir ne bileyim bir kariyerde terfi alma, yeni iş kurma, yeni atılım yapma ve para biriktirebileceğiniz de bir zaman ya da birikimlerinizi bir yatırıma dönüştüreceğiniz bir zaman. Mayıs ayı inanılmaz çalışıyor size sevgili yaylar. Zaten Jüpiter de yakın zamanda Mayıs'ın 25'inde İkizler Burcu'na geçtiği zaman seyahatler, seyahatler gelse size ki siz yurt dışına çıkma olasılığınız gerçekten planlarınızın içinde varsa çok rahatlıkla yapabileceğinizi ya da yabancı dil öğrenebileceğinizi ya da şöyle söyleyeyim, ben kariyerle ilgili yeni bir başlangıç, ev, aile, yuva konularında da bir yükseliş, bir evlenme teklifi alma, bir ev kurma Gibi durumlar olabilir. Burada sadece tek dikkat etmemiz gereken ne biliyor musunuz arkadaşlar? Baba ve babadan gelen gelirler ve babanın kalp damar sağlığı. Yani dolaşım sistemi daha doğrusu. Bunlarla ilgili dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Gelelim size. Dedik ya burada geçmişle yüzleşme var. Burada bir de gerçeklerle yüzleşme var. Şimdi bu ay içinde korkularınız sizi sarabilir. Korkup kaçtığınız noktalarla karşılaşmak durumunda kalabilirsiniz. Bu sizin sistemin, yani sizin kontrolünüzün dışında gelişebileceği gibi ani bir mesaj, ani bir yazışma, hatta bir gece vakti bunun olabileceğini söylüyor bana. Korkularınızı lütfen ele alın. Gece mesaileri yapabilirsiniz, para biriktirmeye çalışacak olabilirsiniz. Çok atak, çalışkan ve mesaili bir ay gibi duruyor burası. El yeteneklerinizi fark edebilirsiniz. El yeteneklerinizle ilgili bir iş kurabilirsiniz. Bunları gündeminize alacak olabilirsiniz. Ama dışarıdan gelen etkilere dikkat edin. Çünkü burada nazara gelme korkusu evet var. Birilerinin gözü sizin üzerinizde arkadaşlar. Gezmeniz, tozmanız, bilginiz, tecrübeniz, paranız, aşkınız, her ne varsa gündeminiz, aileniz, sağlığınız başkaları tarafından göze geliyor olabilirsiniz. Bu durumda da tabii ne yapmak lazım? Zaman zaman duş alırken sirkeli su ya da tuzlu su yapıp son suyunuzu o şekilde dökünmenizi tavsiye ediyorum bu noktada. Ve bilinçaltınızda şöyle söylüyor kartım. Zorlanıyorsunuz ya, yani daha önce yara aldığınız yer sizi korkutuyor aslına bakarsanız. Bu yüzden mi biraz eylemlerinizde yavaşladınız, eskisi kadar hız alamıyorsunuz, eskisi kadar atak davranamıyorsunuz, tekrar yaralanmaktan korkuyorsunuz. Derininizde kimsenin bilmediği yaralar var ya da kimsenin bilmediği operasyonlar oldunuz. Şimdi burası biraz kök çakraya yakın bir yer. Ailenizde bir operasyon geçirmiş olabilir. Siz kimsenin bilmediği bir, ne bileyim, bir operasyon, aklıma bir sürü senaryo geliyor. Lütfen siz kendi hayat planınıza göre <laughs> alıp kabul edin. Bunları da yazarsınız bana. Geçirmiş olabilirsiniz yara aldığınızı ve duygusal anlamda artık bazı konuları gündeme soktuğunuzu, gömdüğünüzü, cinsel anlamda biraz kendinizi bağladığınızı, kimseye yanaşmak istemediğinizi, belki bir hastalık kaptınız. Burası çünkü tam kök çakraya yakın bir yer. Buradaki enerjim. Cinsel yolla Bulaşmış olan bir rahatsızlıkla da bahsediyor olabilir bize. Bunlara da eğer gündeminizde yoksa dikkat ediniz. Kendinizi çok kapatıyorsunuz. Kendi içinize çok çekiliyorsunuz bu ara. Buradan çıkış vakti sevgili yaylar. Çünkü korkularınızın arasında bakayım ne var? Kriz. Şimdi burası entrika ve oyun. Gerçekten aldatılarak yaralanmış olabilirsiniz. Şiddete maruz kalmış olabilirsiniz. Siz bir oyunlarda çevirmiş olabilirsiniz. Siz de birilerini yaralamış olabilirsiniz. Ama burası hastane ve hapishane ve kapalı alan, gizli alanımız olduğu için gizli bir ilişki yaşamış olma ihtimaliniz ve buradan bir hastalık kapmış olma ihtimaliniz. Birinci senaryo. İkinci senaryo, bazı noktalarda eğer siz de bir oyunların içine dahil olduysanız işin ucu yara anlamında size de dokunmuş ya da dokunacak olabilir. Buralara bir dikkat edin. Diğer tarafta parasal anlamda elinizdeki para aslında güçlü bir para. Ama illegal yollardan gelen paralara veya gelecek paralara da dikkat etmeniz lazım. Para kazanırken biraz daha yani ahlak çerçevesinden lütfen şaşmamaya çalışın. Eğer şaşarsanız gerçekten bir hapishane durumunun olabileceğini veya bir yara alabileceğinizi, bu duygusal bir yaradan da bahsediyor olabilir, fiziksel bir yaradan da bahsediyor olabilir. Aman dikkat, çünkü yay anında ok gibi fırladığı için ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Ne zaman yayın gerileceği, gerginlik alanı fırladığı zaman da onun gideceği hedef çok çok kıymetli. Bunları zaten biz beraber otursak sevgili yaylar sizlerle neler konuşuruz neler. Yalnız burada dikkatimi çeken başka bir nokta var arkadaşlar. Bakın iki farklı destenin, aynı deste, aynı deste, iki farklı deste. Ama burası bir su, burası yani duygu, kalp, bir tarafta da zihin. Gerçekten bir göze gelme, bir nazar davanız var arkadaşlar. Göze gel. Bazı işleriniz gerçekten ilerlemiyor ise, yapıyorum yapıyorum olduramıyorum ya da gerçekten bunun şimdiye kadar olmuş olması lazımdı dediğiniz bazı noktalar varsa gerçekten bir nazar duası okuyun ya da okutun derim ben size sevgili arkadaşlar. Çünkü bu göz bir taraftan da aileye gelen, mutluluğunuza gelen, ebeveynlerinize, kardeş kuzenlerinizle, yakınlarınızla olan ilişkilerinize, yani hayat planınızda sizi mutlu mesut çekemeyen kişilerin olduğundan bahsediyor burada. Çünkü her girdiğiniz davayı kazandığınızı görüyorum. Her girdiğiniz ortamda fikir olarak en son birinci çıkan kazananın siz olduğunu görüyorum. Dolayısıyla buraya dikkat edin ki yakın çevreye hemen geliyorum, bakıyorum. Bakın ihanet ve yanılgı. Başkalarının gözü üzerinizde, Ve çevrenizdekilere dikkat edin sevgili yaylar. Bu komşunuz, kuzeniniz, kardeşiniz de olabilir. Yalan söylüyor ya da sizi bir takım aşağıya çekecek olay ve durumların içine sokmaya çalışıyor. Bilerek veya bilmeyerek bilmiyorum ama bir durumlar var burada. Kafanızı karıştıracak bir olay var ve Mayıs ayında daha da orası böyle örümcek ağı gibi sarılacak da olabilir. Bunu nasıl çözümlersiniz? Şimdi burada bir yüz yüze görüşme var. Karşılıklı oturup konuşabilirsiniz, bu bir. Veyahut şimdi bunu ayrı bir değerlendirirsem bu ay gerçekten eski arkadaşlarınızla bir araya geleme. Bakın özlem vardı zaten burada demiştim. Çocukluk arkadaşlarınız, eski arkadaşlarınız, kuzenleriniz, komşularınız, bunlarla ilgili bir böyle yüzleşme, konuşma, oturalım yiyelim içelim, çay kahve içelim, dışarıda yiyelim içelim gibi gibi durumlar olabilir. Kadersel bir ortaklığa da girişecek olabilirsiniz. Ortak bir işe dahil olacak veya beraber yol almanız gereken bir durum da mevzu bahis olacak olabilir. Bu arada yakın çevrenizden sizi birileriyle tanıştırabilirler. Bir aşk hikayesi birden aniden yakın çevrenin tanıştırmasıyla olabilir. Ve fakat burada bir noktaya hemen parmak basmak istiyorum. Yanındaki kartım bu olduğu için acaba ihtimal dahilinde mi sorgulayın. Yakın çevreniz sizi birileriyle tanıştırır ama yakın çevreniz bile yanında o kişiyi tanımıyor olabilir. Belki evli, belki ne bileyim flörtü var ya da ne bileyim belki yalancı bir insan. Buraları lütfen bir kollayın, olur mu? Veya yakın çevrenizden birileri size iş bulacak olabilir. Önce aşk hayatını bir sorgulayalım bakalım yakın çevreden bir şey gelir mi? Buyurunuz. Ok, ok. Ok yaydan çıkıyor. Sevgili yaylar, Eros okunu fırlatıyor ve Eros bu zaten boğada ve ikizlere geçecek. Gerçekten çok hızlı bir dönem başlayacak. Ve gerçekten kadersel bir şeyler, ani gelişmeler olabilir. 25 Mayıs ve sonrasını özellikle vurguluyorum. Haziran videosunu kaçırmayın çünkü sizlerle ilgili eminim çok daha farklı ve daha da iyisini konuşacağız diye düşünüyorum. Hayallerimdekini istiyorum. Ok gibi o bana gelecek. Düşünüyorsunuz. Şimdi hayal ettiğiniz gibi bir kişi karşınıza çıkıp sizin aklınızı bulandırabilir. Ve siz de diyebilirsiniz ya işte parası var mı, sever mi, aldatır mı, gezer mi, dürüst mü, ne bileyim güvenilir mi gibi bir kafanızdan birçok soru geçecek olabilir. Ya da bu geçen sorularla ilgili artık böyle birden aman be diyeceksiniz. Ben hayalimi biliyorum, akışta kalacağım, geleni kucaklıyorum, geleni karşılıyorum da diyecek olabilirsiniz. Yalnız burada ufak bir hayal kırıklığından da bahsediyor bana arkadaşlar. Bir bakayım aşk haneniz ne diyor? Dedim ya, güneşin kızı, enerjinizin güçlendiği, o eksik kalan parça sanki buradaki okla tamamlanacak gibi duruyor.
Diyebilirim size. İnanılmaz muazzam yan yana çıktı. Yani çok birbirini bağlayan enerjiler. Zaten çok şükür bütün burçlarda aynısını yaşıyorum. Ve iş konusuna geldiğimde belki de işle ilgili hızlı bir gelişme yaşayacaksınız. Yeni bir şeye imza atmak, yeni bir başlangıç. Ama burada doğrudan iletişim kurabileceğiniz, ay çok özür dilerim motor sesinden dolayı. Havalar artık ısındı. Malum camları açıyoruz. Çok özür diliyorum. Evet, gitti. Doğrudan iletişim kuracağınız bir durum. Birebir görüşmeye çağrılabilirsiniz. Birebir sunumlar yapabilirsiniz. Korkularınız var, evet, ama bu korkuları aşacağınızı düşünüyorum. Artık bir değişim dönüşüm zamanı tekrar. Sevgili yaylar, zaten 2020 fena bir yıl değildi aslına bakarsanız 2021. Şimdisini daha güzeli geliyor. Sabredin, bunları konuşacağız astrolojik olarak da. Dediğim gibi Instagram'dan da lütfen Pitarot_Sule hesabımdan beni takip edin. Orada günlük ayrı enerjileri paylaşıyorum. Belki sizler de enerjime dahil olmak istersiniz. Ve iş alanıyla devam ettiğim zaman bana diyor ki bakın güç, boğanın gücü. Yeni bir iş, kalıcı bir iş, sabreden derviş muradına ermiş misali, hani sabret, şükret, dua et olan seni bulacaktır zaten. Gerçekten de bir güçlenme var burada. Maddi anlamda bir güçlenme, sorumluluklarda artış, evlilik, ev almak, arazi almak, yeni bir işe koyulmak mümkünmüş gibi duruyor. Ve fakat burada şimdi kılıç enerjisi sizde bakın ateşle kılıç çok fazla çalıştı. Demek ki kılıçlar bizde kararları da verir. Kılıçlar keskindir. Ani gelişmeleri verir. Ani kestirip atmaları da verir. Şimdi ateş enerjisi, demek ki ben şunu da anlıyorum. Bazen acele karar vermek, ani hareket etmek sizi yanlışa da düşürebilir. Veya daha öncesinden ani durumlarla böyle yara aldığınız durumlar varsa artık oralar iyileşme durumuna da geçecek olabilir. Bu bir kolektif açılım arkadaşlar. Ve dikkat edin, iş konusunda aldanma aldatılmalara çok dikkat. Özellikle ev emlak alırken atacağınız imzalar sizin için kıymetli olacak. Para, finans mesela bankalar ya da ne bileyim işte borsa, Bitcoin, bunlarla ilgili yanılgıya düşme ihtimalinizi veriyor. Acele karar vermeyin. Bir böyle düşünün, araştırın. Ondan sonra neye girişecekseniz girişin lütfen. Sağlık alanında ben operasyonu nedense çok görüyorum. Burası da 6-12 aksı bizde sağlığı da çalıştırdığı için, şimdi astrolojik doğum haritası gibi düşünün burayı arkadaşlar. 6-12 aksını değerlendirdiğimde yine kılıçlar, operasyon, kan, kanama, bunlarla ilgili ya da bir yerlerinizi kesme. Çok dikkatli olunuz diye söylüyorum size. Para alanınıza bir bakayım. Para alanınızda neler var? Güçleniyor arkadaşlar. Bakın bir kazanım var burada.
Zihniniz, fikriniz çok açık. Lütfen tecrübelerinizi eyleme koyun. Pasif olmayın. Arka planda durmayın. Ön plana çıkın ki burada ön plana çıkmak istediğinizde artık parayı somut anlamda elde etmek için sizin de bütün ateş enerjinizle, kırmızınızla önde atılımda bir öncü olmanız gerekiyor. Burada değişkenlik gösteriyor artık. Kartlar yeniden dağıtılıyor sizin için. Bir borç, bir kredi, bir kaynak arıyorsanız çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu kaynağı her türlü sağlayabileceğinizi düşünüyorum ben burada. Çünkü tam da karşı tarafta kaynak bulmakla alakalı inanılmaz güzel bir enerji var. Özellikle mesela aile büyükleri, teyze, yenge, anne, anneanne, babaanne gibi kişilerden de bir para akışı sağlanabilir. Yani İstesem anneannem verir mi ya, işte teyzem verir mi diyorsanız evet, sanki size destek olacaklarmış gibi ve fakat bunu isterken hiçbir şekilde yalan dolana girmeyin. Neyi ne yapmak istiyorsanız onu anlatarak girin. Çünkü entrika veya oyun sizin oyununuzu bozar gibi duruyor. Ayağınıza sonradan dolanmasın, dikkatli olunuz. Peki o zaman gayet güzeldi buradaki enerjiler. Bakalım aşk hayatınız için size nasıl mesaj geliyor? Haydi bakalım. Eğer aklınızda biri varsa lütfen aklınızdaki kişinin ismini içinizden şöyle derin bir nefes alarak geçirin. Ve aşk hayatıyla alakalı en doğru bilgiyi almaya niyet edin arkadaşlar. Eğer hayatınızda kimse yoksa aşk hayatının mesajını bekleyin bakalım sizler için ne diyor sevgili Güneş, yükselen ve Ay burcu yay olanlar. Diyor ki kartım, romantik duygular besleyeceksiniz. Vav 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 vav, aldım, kabul ettim. Hemen ve hemen enerjime dahil olmanız için lütfen burada olmayı ve benim enerjime uyumlanmayı, bu frekansta kalmaya niyet edin. Tabii ki de alma verme dengesini de lütfen unutmayın. Ek bir bilgi daha almaya niyet ediyorum. Ve diyor ki Allah'ım ya Rabbim, arkadaşlarınızın size yardım etmesine izin verin. Şimdi burada gerçekten birileriyle duygularınızı paylaşmanız gerekiyor. Birilerine karşı bir şeyler hissedeceksiniz. Romantik duygular içinde olacaksınız ama bunları diyorum ya, kendi kabuğunuzda aman nazara gelmesin kimseye anlatmayayım dediğiniz noktada ama ve fakat burada birileriyle paylaşma gereğini duyacak gibisiniz. İçiniz içinize sığmayacak, kıpır kıpır olacaksınız. Çünkü ne dedik? Ok gibi fırlayacak. Yay o, yani Eros okunu fırlatıyor. Zaten bir ateş enerjisi var burada. Yeni bir başlangıç görüyorum. Tutku, arzu, libido artıyor. Daha ne olsun yani, öyle değil mi? Dolayısıyla aşk hayatıyla alakalı yeni bir döngü geliyor. Arkadaşlarınızdan yardım alın dediği noktada ne demiştim? Arkadaşlarınız veya yakın çevreniz. Şimdi arkadaş dediğim Her türlü anneniz de size bir arkadaş olabilir. Ne bileyim bir komşunuz da size arkadaş olabilir. Bunu hayal. Burada ne dedik? Dedik ki arkadaşlarınız aracılığıyla tanıştırılabilirsiniz de demiştik. Peki tabii burası şimdi üçüncü ev bize sosyal medyayı da verir arkadaşlar. Üçüncü ev sosyal medyayı da gösterir. Sosyal medyadan tesadüf eseri de birileriyle tanışıp duygularınız kabarabilir. Bakalım. Peki Mayıs ayına ait mesajınızı almaya niyet ediyorum. Şimdi ve şu anda. Tüm bu açılımı baştan sona izleyenler için enerjilerin aktif olduğu en son mesajımızı da almaya niyet ediyorum. Ve diyor ki uzaklaşma kartım dedi ki işler değiştiğinde çok çabuk ayrılıyorsun. Kal ve çözmeye çalış. Kaçak enerji çalıştırmayın arkadaşlar. Kaçak enerji ya da bazı şeyleri ertelemek ya da kaçak göçek işler yapmak dedim ya, bir entrikaya oyuna dalmayın diye. Siz bunu bu şekilde yapacağınıza lütfen çözümünü bulmaya ve savaşmaya devam edin. Mars Koç'a geçti. Tam da Mayıs ayı bunları çözümlemek ve kendinize güvenmek için tam da zaman arkadaşlar. Cesur olalım ve atak olalım. Evet, tüm buradaki pozitif enerjilerin hayatınıza akmasına niyet ediyorum. Şifa olsun, yolunuza rehber olsun arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.